Bunlar yalan söylediler yoldayız diye. Şimdiye kadar çoktan gelmiş olmaları lazımdı. Daha arasak mı acaba?
Biraz bekleyelim, olmadı ararız.
Aa, gelirler canım, söz verdiler.
Daha başlamadı, bekliyoruz.
Leman Hanım oralarda da saçmalamasın da.
O gelmedi. Fenalaşmış sabah. Şemsi getirmemiş.
E iyi bari.
Geldi.
Mustafa ile kız da geldi.
Gelmeyeceksin sandım, çok korktum. Hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın?
Buradan çıkarken daha iyi olacağım inşallah. Abla. Kerim. Kerim nasılsın?
Hanımefendi yasak.
İyiyim.
Hacer geldi. Bugün her şey bitecek. Çok az kaldı Kerim. Buradan birlikte gideceğiz.
Ne oldu, bir haber var mı?
Yok, duruşma sürüyor, bekliyoruz hala. Sen bankada mısın?
Hayır, şimdi çıktım.
Ee?
Neyse bakalım. Bekleyeceğiz. Ee, Turaner aramış beni yine. Şirkette aradı mı?
Bilmiyorum ki, sekreterler tembihli. Sen gelecek misin buraya?
Hayır, hayır halim yok, eve gidiyorum.
İyi tamam.
Tanık Hacer Nalçalı.
Hacer Nalçalı siz misiniz?
Evet efendim.
Kayıtlarda başka isim yazıyor.
Yeni evlendim.
Olay gecesi maktulü ve sanığı gördüğünüzü ifade etmişsiniz.
Evet.
Gördüklerinizi bir de bize anlatın lütfen.
O gece ben havaalanına gidiyordum, taksideydim.
Mahkemeye sunulan deliller incelenmiş, şahitlerin ifadeleri dinlenmiştir. İddia makamının sanık hakkındaki savlarına karşılık, savunma makamının sunduğu deliller ve şahitlerin ifadeleri göz önüne alınarak, Kerim Ilgaz'ın yurt dışına çıkış hakkı saklı tutularak tutuksuz yargılanmasına, duruşmanın soruşturmanın derinleşmesi ve delillerin yeniden gözden geçirilmesi için beş Mart iki bin on iki tarihine ertelenmesine karar verilmiştir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.